Ben İmaş Makine'de kurumsal iletişim uzmanı olarak aşağı yukarı sekiz dokuz yıldır çalışıyorum. Şirketimiz bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kuruldu. Amiral gemimizlerden Mineral markamızla değirmen fabrikaları, Viteral markamızla yem fabrikaları, CUTERAL markamızda da şerit testere tezgahları üretmekteyiz. Bu Konmak fuarına da CUTERAL markamızla katıldık. Şimdi CUTERAL markamız yirmi iki santimden iki bin santim, iki yüz santime kadar metal kesim görevi yapıyor. Çelikçiler birçok sektörde de kullanılıyor. İnşaat sektöründe de kullanılıyor. Şimdi açılı, yarı ve tam otomatik olarak tezgahlarımız var. Bunlardan tam otomatik tezgahlar daha çok hızlı kesime ihtiyacı olan firmalar kullanıyor. Ee, yarı otomatik ve manuel olan makinelerimizde kesime hassas olup da, e, yavaş kesime ihtiyacı olan firmalar kullanıyor. Dediğim gibi kapasite olarak da iki yüz yirmi milimden iki bin milime kadar, yani yirmi iki santimden iki yüz yirmi santime kadar, iki bin santime kadar birçok kapasitede ürünlerimiz var. Aşağı yukarıda otuz otuz beş tane farklı ürünümüz var. İhracat olarak elliden fazla ülkeye ihracat yapıyoruz. Yani İmaş makine olarak şu anda yüz altı ülkeye ihracat yapıyoruz ama CUTERAL markamızla şu anda ellinin üzerinde ihracat yaptığımız ülkeler var. Makinelerimiz kaliteli ve güvenilir olduğu için müşteriler hiçbir şekilde sıkıntı çıkmıyor. Yedek parça ve teknik servis konusunda da zaten ayrı bir ekibimiz var. yedi yirmi dört hizmet vermekte. İnşallah makinelerimize memnun kalırlar. Makinelerimiz kaliteli olduğu için Avrupa ülkelerinde daha çok tercih ediyorlar. Zaten Avrupa ülkelerinde de en çok ihtiyaç duydukları şey kalite.
Şimdi fuarlar bizim için vazgeçilmezdir. Hem prestij açısından hem de makine ihtiyacı, yani testere almak isteyen müşterilerimiz bu tür fuarları hem kampanya olarak görüyorlar. İşte fuarda hem daha iskontolu, daha ucuz fiyatlarla karşılaştıkları için herkesin toplandığı bir nokta olarak görüyoruz. Ve bu da bizim için kaçınılmaz bir fırsat yani. Müşterilerin topluca olduğu her yere biz de gitmek istiyoruz yani. Her fuarlara gitmek istiyoruz, giriyoruz da.